Poli ve Pamuk için abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Şirinevler'deyim. Ne mi yapıyorum? Bizim bir tavşanımız var, Beyaz Pamuk Bey. Ona çok güzel bir tane dişi tavşan almaya gidiyorum. Hadi görüşmek üzere. Metrobüse geldim. Gideceğim yer Şirinevler. Ondan sonra Minnoş'u da alacağız. Tabii şöyle bir güzelliğimiz de var. Dediğim gibi şöyle bir güzelliğimiz var. Kanalımıza abone olan 10.000 ve üzeri arkadaşlarla küçük bir çekiliş yapacağız. Eğer olursa o zamana kadar yavrularımız bir arkadaşımıza hediye edeceğiz yavruyu. Bakalım o zamana kadar umarım yavrular. Evet, heyecan dakikaları çok az kaldı. Mecidiyeköy'den sonra Sarıyer yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, metrodan aşağı indik. Evet. Bir sıkıntı olmazsa 5 dakika sonra evdeyim. Bakalım Kerem Kadir'den Rüya nasıl bir tepki verecekler. Hadi bakalım. Eve geldik. Birazdan çocuklara sürprizi göstereceğiz. Bakalım ne diyecekler. Evet. Evimizin yeni misafiri. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Hadi kapatın gözlerinizi. Açın.
Bak atlıyor.
Beğendiniz mi? <laughs>
Aa, tırnaklıyor beni.
Koskocaman gördün mü?
<laughs> Şişko.
Evet, bu da şişko. Bekle bakalım. Ben.
Ama çok titriyor ya.
Evet, çünkü şu an yeni eve geldiği için ister istemez ürküyor. Dur bakalım bir şeye gelsin. Pamuk gelsin. <laughs>
Ne haber?
Koy bakalım yere.
Bu pamuktan daha şişko ha. Bırak.
Hadi bir bırak bakalım yere.
Kavga etmeyin.
Bırak bakayım aşkım.
Bırak dur. Dur bırak.
Dur.
Köfteme benzemiyor mu?
Beğendin mi?
Evet çok.
Getir bakalım.
Gel sen gel.
Dur. Ah.
Aa bak tüylerime attı, dur.
Korktu, bırak bırak bırak.
Bırak bırak.
Sen erkeğine
Beyza bırakır mısın
Pony. Ay.
Dur, o bilmiyor bak, şu an korkuyor, tamam mı?
O daha korkuyor, hayır, bebek daha.
O daha yeni ilk defa geldiği için korkuyor. Bekle.
Pony.
Heh, bırak.
Bırakır mısınız?
Pony. Aşkım pony gel.
Bırakır mısın?
Rüya.
Rüya.
Pony.
Gördün mü?
Seni yerim.
Şu an yeni evini tanımaya çalışıyor.
Biraz alırsın seveceğim onu.
Hoş geldin.
Evet.
Ya ne?
Ne yapıyorsun sen?
Popo koklama.
Kanka. Aa, bunun gölgesin.
Beğendiniz mi?
Bunları var mı bize? Pamuk taşlar mı koyacağız?
Ha? Yok, balkona koyacağız birazdan onları. Nasıl? Pamuk. Gördün mü arkadaşını? Tamam. Hadi görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Hadi koy koy.
Ne?